Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında dışarıdan gelen kişiler bir takım sloganlar attı diye bunu tutup da başka bir meseleye evriltmek doğru değil ancak o alanların özenli yönetilmesi gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu sloganların atılmasına hiçbirimizin müsamaha göstermesi, normal görmesi doğru değil. Ancak o alanlar madem bir süreç yürütülüyor, adım adım doğru işler yapılması bekleniyor. Bununla ilgili hepimiz elimizi taşın altına koymuşuz. Hamaset yapmıyoruz, husumet yaratmıyoruz ve doğru bir yerden bir barış sürecinin örülmesine, bunun da demokratikleşerek olmasına, bunun Kürt sorununu çözmesine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ona katkı sağlayacak bir süreç yürütümüne ve bir özene ihtiyaç var. Bu özenden fedakarlık edilmiştir. Özenli davranılmamıştır.